Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ıspanaklı tepsi çöreği hazırlayacağız. Öncelikle uygun bir kabın içerisine unumu ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Temiz içme suyunu ekliyorum. Ve artık yoğurmaya başlıyorum. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Ee, birkaç dakika kabımın içerisinde yoğuracağım. Sonrasında masama alıp masamda devam edeceğim yoğurma işlemine. Yaklaşık altı yedi dakika yoğurmayı hiç bırakmadan hamurum özleşene kadar yoğurma işlemine devam edeceğim. Malzeme miktarlarını her zaman olduğu gibi açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Ben bir tepsi ıspanaklı çörek hazırlıyorum. Miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Daha çok e, çörek elde etmek isterseniz vermiş olduğum ölçülerin iki katını, üç katını çoğaltıp hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi masama aldım hamurumu ve elimle güzelce hamurum özleşene kadar e, yoğurma işlemine devam ediyorum. Ara ara un serpiyorum elime yapışmaması için. Siz de benim yapmış olduğum gibi yaparsanız e, çok güzel bir hamur elde edersiniz. Hamur, hamur işlerinde yoğurma işlemi çok önemli. En az altı yedi dakika yoğurmayı hiç bırakmadan güzelce hamurumuz özleşene kadar e, bu işlemi devam ettiriyoruz. Hemen hamurun kıvamını gösterdim. Hafif ele yapışan orta yumuşaklıkta bir hamura hazırladık. E, hamurumu iki eşit parçaya kesiyorum. Ortadan ikiye kesiyorum. Alt e, parçası ve üst parçası olacak şekilde oluyor. E, toplamda yirmi adet beze elde edeceğim. on tanesi üst, e, on tanesi de alt e, çöreğimizin tabanı için. Hemen tezgah e, masama unladım. Şöyle gelişi güzel toparladıktan sonra silindir şeklini veriyorum. İlk parçamı şöyle güzelce silindir şeklini verdikten sonra on adet bezeler olacak şekilde kesiyorum. Toplamda yirmi adet bezemiz olacak. on adet e, bezemizi elde ettikten sonra e, alt kısmına, on adet de üst kısmına olacak arkadaşlar.
Evet, bezelerimizin büyüklüğü mandalina büyüklüğünde olacak. Ben gelişi güzel öyle kestim. E, bezelerden e, büyüklüğüne göre e, daha büyük parçalardan keserek e, mandalina büyüklüğünde bezeler elde edeceğiz. Ben avucumun içerisine gördüğünüz gibi e, bezelerimi hazırlıyorum. Sizin nasıl kolayınıza geliyorsa mas e, masada da hazırlayabilirsiniz bezelerinizi. Benim gibi e, avucunuzun içinde de hazırlayabilirsiniz. Mesela bu e, parça biraz büyük geldi. Hemen ucundan kesip kenara alıyorum. Bu şekilde siz de ayarlayıp toplamda on adet beze elde edeceksiniz. E, hiç hamur açamıyorum, ben yapamam diyen arkadaşlarımız e, var ise kesinlikle bu tarifi yap, e, yapmanızı tavsiye ediyorum. E, hamur işini hiç yapmayan arkadaşlarımız bile kolaylıkla yapacaktır. Şimdi bütün bezelerimi hazırladım. Üzerine temiz bir örtü seriyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika hamurumu dinlendiriyorum. Hamurum dinlenirken iç malzememi hazırlıyorum. Ispanaklarımı güzelce temizledim, yıkadım. İçerisine lor peynirimi ekliyorum. Siz isterseniz beyaz peynir de ekleyebilirsiniz. Neyi seviyorsanız o şekilde de olur. Hemen toz kırmızı biberimi ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Ve yemeklik doğramış olduğum e, kuru soğanımı ekliyorum. Malzemelerin birbirine karışana kadar şöyle elimle güzelce harmanlayıp karıştırıyorum. E, iç malzemesi, malzemesini pişirmiyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Gayet de güzel oluyor. Ve daha pratik oluyor arkadaşlar. Sizin de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve çöreğimizin içi hazır arkadaşlar. Hemen masama un serpip artık bezelerimi açma işlemine başlıyorum. Her bir bezeyi e, pasta tabağı büyüklüğünde açarak bütün bezelerimizi açıyoruz ve hazırlıyoruz. Saniyeler içerisinde hemen hazır oluyor gördüğünüz gibi. Pasta tabağı büyüklüğünde olduktan sonra masama hafif un serpiyorum ve açmış olduğum bezelerimi masama yerleştiriyorum. Siz de benim gibi yaparsanız daha kolay ve daha pratik olur. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarım, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Ee, bir sonraki videolarımdan önceden haberdar, haberdar olmak isterseniz zil sesini açık tutmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde bütün bezelerimi hazırlayacağım.
Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşarak kanalıma destek olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde ilk, ilk etapta on adet e, bezelerimi açıp hazırlıyorum. Ispanak mevsimi bitmeden bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çay saatlerinizde her şekilde her zaman tüketebileceğiniz harika bir çörek oluyor. Bu çöreği pişirdikten sonra soğutup buzdolabına da kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman ısıtıp yiyebilirsiniz. Şimdi açmış olduğum bezelerimi şöyle kaşık yardımıyla birer yemek kaşığı olacak şekilde yağ döküyorum ve her yerine sürüyorum. Evet. Bütün hamurlarımı bu şekilde üst üste gelecek şekilde hazırlıyorum. Her hamurumun üzerine bir yemek kaşığı yağ döküp üzerlerini güzelce sürüyorum. Toplamda on adet e, bezelerimi dizeceğim alt tabanı için. on adet de üst tabanı için hazırlayacağım arkadaşlar. Bu konuyla ilgili farklı görüşleriniz e, var ise yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. E, bu aşamada sıvı, ben sadece sıvı yağ kullanıyorum fakat siz isterseniz e, yarı yarıya da yapabilirsiniz. Yarısı tereyağı, yarısı sıvı yağ karışık olarak da kullanabilirsiniz. E, sadece sıvı yağ olarak da e, yapabilirsiniz ya da sadece erimiş tereyağıyla da yapabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Evet, on adet bezemi açtım ve üst üste dizdim. Ve şöyle öncelikle merdane ile bastırıyorum. Sonra tepsimin büyüklüğüne göre inceltip açıyorum. Bu arada ben fırınımı açtım. Alt üst ayarda iki yüz derecelik fırınım ısınıyor. Önceden ısıtılmış fırına verirseniz daha hızlı pişecektir. Zamandan daha e, tasarruf edersiniz. Evet, artık ben e, çörek hamurumu açtım.
Fırınımın tabanına çok az yağ sürdüm ve her tarafına sürdüm yağımı. Artık çörek hamurumu katlayıp tepsime alıyorum. Bu şekilde çöreğimizin alt tabanını oluşturuyoruz ve tepsimizin e, edatına göre güzelce hamurumu yerleştiriyorum. Borcam olur, fırın tepsisi olur, alüminyum tepsi olur, her türlü tepside olur arkadaşlar. Isıya dayanıklı herhangi bir tepside yapabilirsiniz. Artık malzeme, iç malzememi gördüğünüz gibi çörek hamurumun her yerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve ben e, çörek hamurumun üstünü de hazırladım. Üstünü de şöyle güzelce kapatacağım. Oldukça lezzetli, oldukça e, nefis, harika bir çörek oluyor. Yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Üst çörek hamurumu da güzelce yerleştirip her yerine bir şöyle güzelce kapatıyorum. Videoda gördüğünüz gibi elimle düzleyerek güzelce kapatıyorum. Ve çöreğimin üstüne de yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağ dökerek her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra bıçağımla dilimlere kesiyorum. E, boyutları tamamen isteğinize bağlı. Daha küçük, daha büyük, e, nasıl isterseniz o şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben bu şekilde dilimleyip fırınıma vereceğim hemen. iki yüz derece fırınımda bakar mısınız nar gibi kızardı. Bu şekilde altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Yaklaşık kırk beş dakikanın sonunda benim e, çöreklerim hazır oldu. Bakar mısınız şahane oldu. Nefis ıspanaklı çöreklerimiz hazır. Üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık olan e, bu çörek tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diyorum. Şahaneler, harikalar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayalım.